Irmak bebeği kaybetmiş.
Üzüldüm Adnan Bey.
Artık onunla herhangi bir bağım kalmadı. Güya çocuğumun annesi olacaktı. O da olmadı. Gördüğün gibi beni buraya düşürdü. Ee, artık o da benden korkacak. Madem ki beni ateşe attı, şimdi kendi de o ateşte yanacak.
Adnan Bey, biz önce sizin tutuksuz yargılanmanıza odaklanacağız.
Ona zaten odaklan. Ama Irmak da cezasını çekecek diyorum sana. Kendi ipini çekmek neymiş anlasın.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Artık o da borçlu.
Irmak Hanım hiçbir şey imzalamadığını söylüyor.
O öyle zannetmeye devam etsin. Bir süre daha. Sigorta için diye attığı tonlarca imza var. Salak. Neyi imzaladığının farkında bile değil. Birkaç tane şirketimde ortak olarak adı geçiyor. Sen onlara bir kurcala bakalım.
Borçların bir kısmını Irmak Hanım'a mı yıkmamı istiyorsunuz?
Nihayet anladım. Aynen öyle. Sen onları iyice bir kontrol et bakalım. Bugün Irmak'la muhakkak görüş. Kocasını hapse attırmak neymiş görsün. Ee, cin olmadan adam çarpmaya kalkmayacaktı. Değil mi?
Allah Allah. Bu Adnan'ın avukatı niye arıyor ki beni? Efendim?
Irmak Hanım nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Hayırdır, bir şey mi oldu?
Adnan Bey'in bazı şirketlerinde yönetici olarak gözüküyorsunuz. Bu da borçların bir kısmının size rücu ettiği anlamına geliyor.
Ah, ama nasıl olur yani, benim hiç hiçbir alakam yok ki. Hiçbir yerde yönetici değilim, imzam yok.
İsterseniz yüz yüze görüşelim. Konu sandığınız gibi değil.
Tamam olur. Ee, siz neredesiniz?
Benim ofise buyurun. Şimdi konum atıyorum.
Tamam. Tamam, ben hemen çıkıyorum. Allah Allah. Tılsım, benim hemen çıkmam gerekiyor. Ee, teyzemi arayacağım. Teyzem sizde dursa olur mu?
Tamam olur. Ee, sen nereye?
Benim biriyle görüşmem lazım. Of. Alo. Ee, teyzeciğim ya benim çok acil çıkmam gerekiyor. Acaba rica etsem sen gelip çocuklarla durabilir misin? Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Tamam, teyzem şimdi geliyor. Sen de kardeşlerine göz kulak ol, olur mu?
Tamam tamam. Zaten uyuyorlar.
Tamam canım, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya şu şerefsizin yaptığına bakar mısınız? Ya ben nereden bileyim, ben o evrakları sigorta falan bilmem ne zannederek imzaladım. Resmen beni oyuna getirmiş pislik. Allah kahretsin ya, ben nasıl bu kadar aptal olabildim? Ah. Yani peki ben, ben şimdi ne yapacağım? Yani o evrakları ben bilmeden imzaladığımı nasıl kanıtlarım?
Kanıtlayamazsınız. Yıllar önce imzalamışsınız. Şimdi böyle olunca itiraz etmenize kimse inanmaz.
Ya öyle şey olur mu? Yani benim hiç hakkım falan yok mu ya? Böyle itiraz da mı edemem?
Elbette itiraz hakkınız var. Dava açabilirsiniz. Ancak önce borcu ödemeniz gerekiyor. Dava uzun sürer, devlet sonucunu beklemez.
Ya ama bakın benim benim hiçbir alakam yok ki. Yani hiçbir alakam yok. Yani bu adam böyle suç işleyecek, cezasını ben mi ödeyeceğim? Böyle mi olacak?
Kanunlar böyle. Yapabilecek bir şey yok.
Peki yani ne kadardır bu borç? Herhalde Adnan'ın borcu olduğuna göre milyonlar filandır.
Net rakamı yarın söyleyebilirim. Ama evet, büyük miktar.
Benim öyle bir param yok ki. Zaten yani her şeyimize el kondu.
Üzgünüm.
Aa, yani şimdi bu adam senin ne olduğunu bilmediğin şeylere imza mı attırmış?
Ah Irmak ya.
Kızım senin aklın neredeydi? Ya insan imzaladığı şeye bir bakar, bir okur.
Anne bilmiyorum, güvendim. Yani sigorta dedi, yok bilmem ne dedi. Ya şüphe etmek hiç aklımın ucundan geçmedi ki.
Irmak sen bu adama nasıl güvenebildin ya?
Bana yani zarar vereceğini hiç düşünemedim.
Nasıl ödeyeceğiz?
Ödeyeceğim.
Neyle?
Bu benim sorumluluğumda. Ben halledeceğim.
Ya Irmak, yüz bin değil, iki yüz bin değil kızım, milyondan bahsediyoruz. Sen nasıl bu kadar parayı bir araya getireceksin de halledeceksin bunu?
Bilmiyorum. Çalışırım. Ya bilmiyorum, bir yolunu bulurum. Yani zaten daha net miktar belli değil.
Mümkün değil. Altından tek başına kalkamazsın bunun.
Aynen öyle.
Ya ben size sıkıntı vermek istemiyorum. Olmaz.
Alışığız biz, boş ver.
Ben halledeceğim.
Ay ben hallederim, ben hallederim. Neyi hallediyorsun ya? İntikam, intikam dedin. Al sana adam gösterdi nasıl intikam alınır. Sen onu hapse soktun, ucu sana dokundu gördün mü? Artık senin halledebileceğin bir şey değil bu.
Tamam.
Sen hiçbir şey halletmeye çalışma.
Tamam anne, bir sakin olalım. Bir bakalım bir borç ne kadar bir çıksın ortaya. Ona göre bir ödeme planı yaparız, taksitlendiririz.
Ay, gerekirse bir şeyler satarız.
Anne hayır. Hayır ya lütfen olmaz.
Sana soran olmadı.
Ya ben, ben size yük olmak istemiyorum.
Anca beraber, kanca beraber. Gerekirse ben de maaşımdan verebilirim.
Ay sen de bir dur garson baş.
Gerçekten Karsu sen bir dur.
Durmayacağım, Allah Allah.
Ay başım şişti, kimse laf dinlemiyor.
Allah Allah ya.
İnanamıyorum ya. Bütün bu borçlar benim mi yani?
Ne yazık ki.
Ben bu borca itiraz edeceğim ama.
Tabii.
Bu arada ben Adnan'la görüşmek istiyorum.
Görüş günü olabilir.
Yok, ben onun ayağına gitmem. Yüzünü de görmek istemiyorum. Telefon olmuyor mu?
Ayarlamaya çalışayım.
İyi. Ona edecek iki çift lafım var.
Bu arada ödeme işini nasıl yapacaksınız?
Halletmeye çalışıyoruz ama yani elli milyonu bir anda bulamam değil mi?
Ödeme geciktikçe faiz binecek.
Binerse binsin. Ne yapayım? Yapacak bir şey mi var? Senin ben Allah belanı versin Adnan.